Probiyotik günde 3 defa bir tane kapsül 4 ay 5 ay kullanın. Hocam süperkritik nedir? Süperkritik nedir? La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Ulu hindinin kilosu 250-300 lira. Toz haline getirdikten sonra bunu toz. Reaktöre veriyoruz. Suyla, alkolle temas etmiyor. Karbondioksit eksi 78 derecede 78. Elini soksan elin gitti, tuz buz oldu. Eksi 78 derece. Bunun içindeki 100 kilo ulu hindinin içindeki bütün etken maddeyi çözüyor. Akışkan sıvı gibi sıvı. 78 derecede akışkan. Reaktörden separatöre alıyoruz. Ayarıyla oynuyoruz. Eksi 78 derece yerine eksi 57 derece olunca karbondioksit gaz uçuyor. Uçan gazı alıyoruz. Tanka depoluyoruz. Sıvı haline getiriyoruz. Geriye ne oldu? Bütün etken maddeler çöktü. Şimdi destilasyonla veya ekstraksiyonla bazı bitkilerin birleşimindeki etken maddeler bozuluyor. Suyla temas edince bazı, ulu hindi gibi hassas. Ne oluyor? Etkisi kalmıyor. Süperkritikle ekstrak ürettiğiniz zaman ulu hindi süperkritik karbondioksit ekstraksiyon sistem, süperkritik CO2 yani karbondioksit, kanser dahil ulu hindi mix yağ. Her kanser, kandida, her türlü hastalığa karşı etkili. Kim diyor? Malezya İslam Üniversitesi Tıp Fakültesi Profesörü Doktor Haşim ve ekibi. Mide kanseri, kolon kanseri, akciğer kanseri, rektum kanseri, prostat kanseri, rahim ağzı kanseri vesaire her türlü kanseri tedavi etmiş adam. Gittim gördüm Malezya. Ağacı da gördüm. <laughs> Ağaç biri diyor ki Malezya'ya <laughs> ulu hindi için. Yüksek dağların tepesinde kayalık bölgelerde yetişen papatya benzer bir ot. Soppala. Adam kocaman ağacı okus pokus yapıyor. Türkiye'de falcı büyücü de çok maşallah. Falcı büyücü de çok. <laughs> Kocaman ağacı alıyor. 30 metre 40 metre boyunda ağacı alıyor. Okus pokus bir ota çeviriyor. Türkiye'nin dağlarına getiriyor, yerleştiriyor. Hadi sihirbaz. Dünyadan haberi yok adamın. Kalkıyor bir de ilim adammış gibi konuşuyor. Okus pokus anlatıyor hikaye. Ne yapayım yani?